Bu aynı koku değil. Kim yaptı bu yemekleri? Usulca girmene gerek yoktu. Gözüm görmüyor olabilir. Ama kulaklarım işitiyor. Hal hal sesini duyabiliyorum. Anladın mı?
İyi. En azından bana dikkat ediyorsun.
Neden geldin buraya?
Birlikte yemek yemeye.
Yine neyin peşindesin?
Bu gösteri devam etmeli.
Anlamadım. Ne demek bu?
Demek istediğim, sen ve ben, biz karı koca değiliz. Aramızdaki bağ da sadece bir anlaşma, değil mi? Bu yüzden insanlar ikimiz hakkında kötü konuşuyor. Buraya kadarı doğru, değil mi?
Dur, bekle biraz. Kim hakkımızda ne söylüyor?
Şöyle izah edeyim. Herkes aşağıda birlikte yemek yiyor. Bizse karı koca gibi bile görünmüyoruz. Yani ikimiz birlikte yemek bile yiyemiyoruz. Bunu gören insanlar sence ne düşünür? Haksız mıyım? Bu ikisi anlaşamıyor. Aralarında uyum yok derler. Bir bağları bile yok. Sen söyle. Haksız mıyım?
Dur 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 bir saniye. Madem aramızda bir bağ yok, o zaman tartışacak bir şey de yok.
Ben de bu yüzden geldim.
Lafı böyle dolandırıp durma. Neyse bu açık söyle.
E, bak. Burada oturuyoruz. E, yani biraz uzakta olsa sonuçta birlikte oturuyoruz değil mi? Dışarıdakiler görse ne der? Ne güzel yan yanalar. Karı koca gibi oturmuşlar. Birbirlerini çok seviyorlar. Gerçek bir çift gibiler. Belki birbirlerine yemek bile yediriyorlar. Gerçek karı koca gibi birbirlerinin gözlerinde kaybolup gidiyorlar.
Tamam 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 yeter. Abartmayalım. Kafanın içini böyle saçmalıklarla doldurma. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Bak, kim ne derse desin benim umurumda değil. Biz evli falan değiliz. Anladın mı? Olmayacağız da. Kimseye bunu göstermek zorunda değiliz. Çünkü ben gidip yemeğimi aşağıda diğerleriyle birlikte yiyeceğim. Senden uzakta. Anladın mı? Herkes aramızda hiçbir bağ olmadığını bilsin diye. Hele karı koca olarak hiç. Anladın mı beni? Ben gidiyorum. Karı kocaymış.
Şükürler olsun. Bu da tamam.
Abi?
Aman Tanrım.
Burada ne arıyor? Bu nasıl mümkün olabilir?
Gel böyle yerine otur lütfen.
Elimi bırak. Bırak dedim. Burada yer yok mu?
Abi, e, şey burada var. Gel otur hadi.
Beş adım at, sola dön. <laughs> Harika, bu da tamam.
Nefis.
Abi, bugün olanlar için ben senden
Ne oldu ki?
e, biraz tartıştık ya.
Ne zaman?
Unuttun mu? Yengem arılarla uğraşırken...
Ne saçmalıyorsun sen? Hem ben böyle şeyleri hatırlamam bile. İki dakika sürmez unutmuş olurum. Tamam mı? Bu arada yemekleri nasıl buldun? Bence efsane.
Bu tatlıyı ikiniz aranızda paylaşın.
Paylaşalım mı? Çandel Malikanesi'nde ne zamandan beri kıtlık var?
Ben hep söylüyorum. Bizim meselemiz bu. Biri şu aptalı evden göndermeli.
Hayır hayır, bu tatlı ikinizin arasındaki kırgınlığı bitirsin.
Bitirsin diye.
Evet.
Evet abi. Bu dostluk tatlısı.
Affetmenin tatlısı. Bak, halamla teyzem tatlıyı paylaşıp yedi bile. Bu tatlı da senin ve benim payım.
Ortada bir kırgınlık yok ki. Neyi bitireceğiz?
Abi yani bu tatlı barışı simgeliyor. Paylaşarak yenir. Hem zaten sevgi paylaşarak çoğalır, değil mi? Abi hatırlasana, okulda teneffüslerde mutlaka yanıma gelip beslenme sepetindeki börekleri benimle paylaşırdın, değil mi? Şimdi de bu tatlıyı yine paylaş.
Gerçekten iyi oyuncusun. Ver şunu.
Yüce Tanrım, iki kardeşin sevgisi hiç bitmesin. Hep daim olsun. Bu aileden bereket eksik olmasın. Sen onları koru.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Bay Srivastav, Bay Jha, Bay Joshi, Bay Vajpayee. Hoş geldiniz.
Yolunuzu şaşırıp gelmediğinizi umarım.
Hayır efendim. Sizi görmeye geldik. Haklısınız. Geçmişte yolumuzu şaşırmıştık ama bugün hepiniz burada olduğunuza göre önemli bir şey olmalı. Söyleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.